Merhaba, bugün Hprt yazıcının bartender üzerinden etiket tasarımının nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Öncelikle yardım tarafında kurulum esnası açık olarak belirtmiştik. Nasıl kullanıldığına, nasıl yüklendiğine dair. Burada da etiket tasarım biraz daha detaylı olduğu için bu şekilde anlatacağım. Bartender uygulamasını yükledik. Masa üzerimize gözüküyor. Buradan çalıştırıyorum. İlk açılış ekranında yeni bir bartender belgesi başlatıyorum. Burada zaten varsayılan yazıcım HT300 modeli. Tekrar ileri diyorum. Sayfa başına tek öğe, yani tek etiketimi kullanacağım her yazdırmada. Kenarlarımda boşluklar var. Benim değerlerim aynı etiketimle. Sizinkiler farklıysa bu sol taraftaki ve sağ taraftaki alanın arasında kalan kısmı milimetre cinsinden ölçüp değerleri yazmanız gerekiyor. Değerleri girdikten sonra ileriye tıklıyorum. Dikdörtgen şeklinde seçebiliriz şablon kısmımızı. Daha sonra burada da etiketimizin yazdırılabilir alan ölçülerini girmemiz isteniyor. Benim şu an denediğim 5 santime 3 santim genişliğinde bir etiket. O yüzden 50 milim genişlik, 30 milim de yükseklik olarak yazdım. İleri diyorum ve bitir dediğimde artık tasarım alanına geçmiş bulunuyoruz. Uygulama Türkçe olduğu için zorluk yaşayacağınızı zannetmiyorum. Başlıca zaten burada kullanacağımız şeyler belli. Barkod ve düz metin kullanacağız. Öncelikle barkodumu seçmem gerekiyor. Webticari'de kullanacağımız barkod tipi EAN 8 veya EAN 13 olarak en standartı bunlardır zaten ülkemizde kullanılan. Boş alanı tıklıyorum. Buradan ölçeğini ayarlayabilirsiniz. Sağ sol yaparak da böyle daraltabiliriz. Burada ben şu şekilde ortalayacağım. Üst tarafına ismini yazacağım etiketimin tasarımında. En alt kısmında fiyat yazacağım. Bu şekilde ayarladıktan sonra barkoda sağ tıklayıp özellikler diyebiliriz veya çift tıklayarak da bu arayüze ulaşabiliriz. Semboloji ve büyüklük adımında güvenlik çubuklarını sıfır yapıyorum. Okunulabilirlik kısmını hiçbiri yapıp kapatıyorum. Böylelikle sadece çizgi kısımları kalıyor. PRN dosya formatında az önce görselde gördüğünüz gibi çizgilere dahil rakamların okuması çalışmıyor. O yüzden altına metin olarak tekrar barkod ekleyeceğim. Zaten ilerleyen aşamalarda webticari'deki alanları eklerken bu çizgisel barkodun ve rakamla yazacağımız barkodun Karşılığını alanlara ekleyeceğiz. Tabii şuna da dikkat çekmem gerekiyor. Bu yazıcı prn modunda bir dosya oluşturacağımız zaman sadece yazıcının fontunu kullanmanız gerekiyor. Diğer TrueType veya OpenType tarzındaki fontların hiçbiri çalışmayacaktır. Bilginiz olsun. Hprt font 0 genelde en çok tercih ettiğimiz, ölçeklendirilebilir istediğiniz gibi. Font 1 belli ölçeğe sahip bir fonttur. Bunu da istediğiniz gibi ölçeklendiremezsiniz. O yüzden ben font 0'ı kullanacağım şimdilik. Ürün ismi yazacağım yeri sol üst taraftan başlatmak üzere. Daha sonra dosyada göreceğim zaman anlamak için yazıyorum. Ürün adı şeklinde. Hatta iki satır ürün adını oluşturalım bu alan için. Eğer stok adımız uzunsa alt satıra devam etsin. Anlamak için ürün adı 1 diye sıralandırdım ve satır boyunca kaç hane sığacağını ölçmek için sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 diye devam ediyorum. Ortalama 20 karakter, 20-21 karakter sığabiliyormuş. Ben 20 karakter olarak yaptım. Tekrar bir 20 karakter daha aşağıya kadar devam etmesi için. Yani toplamda 40 karakterlik stok adım sığacaktır. Tabi bu etiketinizin ölçeği büyüdükçe buraya koyabileceğiniz şeyler değişecektir. Bu alanı da anlamam için 2 yapıyorum. Karıştırmamak adına. İkisini aynı hizaya koydum. Barkodumu da biraz yanaştırdım. Rastgele 13 karakter yazıyorum. Şu şekilde ortalayalım. Zaten program kendisi ortalama yapıyor cetvele göre. Belli ortalama kısımları var.
Bütün stoklar ilave
Biraz daha daraltalım fiyat kısmını sığabilsin diye. Tabi bu benim kullandığım şu an test boyutu biraz küçük olduğu için tasarruflu kullanmaya çalışıyorum. Boyutlar büyüdükçe kullanabileceğiniz alanlar da geniş olacaktır. En fazla olabilecek, yani tabi bu sektöre göre değişebilir ama kendi sektörünüzde, kendi firmanızda kullandığınız en yüksek tutar kadar hane sayısını girip
Mail atın. destek@webticari.net yazın konuyla alakalı.
boşluk TL yapalım. Burada etiketinize nasıl çıkıp çıkmadığını ara ara yazdırarak kontrol edebilirsiniz.
Hayır, @webticari.net.
Onu da yazdırma ikonuna veya Ctrl P'ye basabilirsiniz.
@webticari.net.
Buradan yazdır dediğimizde zaten yazıcınızdan çıkacaktır.
İstekler arkadaşlar.
Artık bunu bir prn moduna döndüreceğim.
İstekleri
prn moduna dosyaya yazdır adımına seçmem gerekiyor.
buradan tek
Yazdır deyip dosyaya yazdır dediğimizde prn modu şeklinde, prn uzantılı bir dosya şeklinde yazdıracaktır. Yazdır diyorum.
Yani talep sırası size geldiği
Yazdır dedikten sonra burada bana dosyayı nereye çıkaracağımı soruyor. Göz attan istediğim yeri seçebilirim. Örnek olarak da test diye bir dosya yapalım. Kaydettim. Yazdır dediğimde masa üstüne test.prn uzantılı bir dosya oluşturdu. Dosyayı açıyorum. Eğer şey değilse, sizde tanımlı değilse birlikte aç seçeneğinden Notepad'i kullanabilirsiniz. Diğer uygulamalar içinden seçebilirsiniz. Ben de seçili olduğu için burada listemde gözüküyor. Şimdi burada oluşturduğumuz bazı alanlar vardır. Burada görmüşsünüzdür zaten. Şimdi ilk satır ürün adı için ürün adı 1 ve 20 karaktere kadar rakam koymuştuk. Burada görüyoruz. İkinci satır için de yine burada görüyorsunuz. Barkodun altına rakamla 13 karakter yazmıştık. O da burada. Şurada da zaten barkod satırının karşısında göreceksiniz. Tırnakların arasında kalan alanlar bizim yazdığımız alanlar. Bu da çizgisel barkodun bu dosyaya dönüşmüş halidir. Burada belirlediğimiz fiyat, yani bu alan, fiyat alanı, barkod alanı, ürün adı alanları webticariden gelecektir. Satış fiyatı diye başlık koyduğumuz alan sabit kalabilir bu şekilde. Onun çünkü değişkenliği olmayacaktır. Buradaki alanlar dediğim gibi yardım alanı da var. Şimdi barkod alanını kopyaladım. Dediğim gibi tırnak arasına alan kısma yapıştırıyorum. Tekrar rakamsal olarak yazdığım barkodu yapıştırıyorum. Ürün adı ilk satırına ürün adı kısmını kopyalıyorum.
Bu drone şeyler var ya.
Yapıştırdım. Ne demiştik? İki satır olacak. İlk satırdan uzunsa, yani 20 karakter yapmıştık. Ondan uzunsa alt satıra devam etsin demiştik. Bunu o yüzden bu şekilde parantez içinde 0,20 olarak ilk karakter sayısı 20 karaktere kadar yaz. Daha sonra alt satıra geç ve 20'den devam et. İlk toplam 40'tı. 40'ta bitir anlamında yaptım. Barkod alanlarımı girdim. Sadece fiyat alanımı getirmem gerekiyor. Onunla bak, burada hangi fiyatı kullanacaksanız ona göre ben biri kullandığım için satış fiyat 1 alanını seçtim. Ve rakam değerinin oraya yapıştırıyorum sadece. KDV dahil satış fiyat 1 alanını da yapıştırdım. Kaydet diyorum.
Artık dosyamız hazır. Yapmış olduğumuz tasarım. Artık bu dosyayı webticari yüklememiz gerekiyor. Uygulamamızı çalıştırıyoruz. Şimdi görsel olarak yardım kısmında bahsetmiştik. Yazıcılar kısmında yazıcımız seçili mi ondan eminiz. Buradan seçtik. Ve ayarlar seçeneklere geleceğim. Oradan da yapmış olduğumuz tasarımı yüklememiz lazım. Belge dizayn kısmına geldim. Daha sonra burada barkod kısmını WebSocket yapıyoruz. Normalde varsayılan da tarayıcı olarak gelir. WebSocket'i yaptıktan sonra yanındaki çarka basarak önce kullanıcımızla birlikte hangi dizaynı kullanacağımızı belirterek, hangi yazıcıdan yazdıracağımızı da belirterek artıya basıyorum. Artıya bastığımda alt taraftaki yapmış olduğum yol tanımı gelmiş oluyor zaten. Bunu kapatıyorum ve alt tarafta gördüğünüz gibi dizaynları yükleyebileceğimiz alanlar geldi. Buraya tıklıyorum ve varsa mevcutu buradan önce kaldırmam gerekiyor ve yeni yaptığımızı yükleyeceğim şimdi. Dosya ekle kısmına bastım. Gelen kısmında dosya yolunu seçmem gerekiyor. Masa üstünde test.prn adlı dosyamı bulacağım. Seçtim ve yüklemeyi başlat diyorum. %100 olarak gördükten sonra tamam diyorum. Gördüğünüz gibi buraya geldi dosyamız artık. Aktar diyerek buraya da geldiğini gördükten sonra kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi artık birinci dizaynımız test prn dosyası. Şimdi artık etiket yazdırma kısmına geçebiliriz. Webticari'de stok, toplu stok altından etiket yazdırma alanımıza geliyoruz. Varsa listenizi bu şekilde temizleyebilir ve sağ taraftan stoklarınızı arayabilirsiniz. Seçmiş olduğum ürün sol tarafa geldi ve biz birinci dizaynı yüklemiştik. Dolayısıyla burada 1'e bastığımızda kaç kopya istiyorsak o değeri girdikten sonra tamam diyoruz ve yazıcımız yazdırıyor. Farklı ürünler eklediniz. Şimdi bu iki üründen aynı miktarda çıktı alacaksanız satır yerine sütun olarak da birinin üstüne gelen yazıcı ikonuna basabilirsiniz. Yani bu ne demek oluyor? Burada 1 yazıyor şu an kopya sayısı. Yani su ve tam yağlı süt ürününden birer tane bas, birer kopya bas demek. 5 tane yaparsak bu her ürün için 5'er tane basacak. Toplamda 10 etiketimiz olacaktır. Etiket yazdırma işlemi bu kadar. Tasarımda anlattık bu şekilde. Kendi etiket boyutunuza göre yapabilirsiniz. İstediğiniz alanlar farklı olabilir. Onları da yardım kısmında bulabilirsiniz.
Tasarımımızı böylelikle yapmış olduk ve etiketimizi yazdırdık. Tekrar dediğim gibi diğer konularla ilgili webticari.com.tr'deki yardım sayfamızda ziyaret edebilirsiniz.